Vay canına, bu çarkta ne böyle? İtalyan Brainrot bebeklerinin çarkı. İlk olarak Tung Tung Sahur, sonra Tralalero Tralala, Cappuccino Assassino, Brr Brr Patapim, Chimpanzini Bananini, Ballerina Cappuccino, Odin ve de Bombardiro Crocodilo bebekleri var. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Aşırı tatlılar. Kız bebek Sonic. Ha? Kız bebek Sonic nerede ya? Demin buradaydı. Ay! Bu ne be? Ne oluyor?
Selam, ben geldim. Açılın yoldan. Kız bebek Sonic geliyor.
<laughs> O ne öyle ya? Küvetle mi giriş yapıyorsun?
Evet, hava o kadar sıcak ki dayanamadım. Evden küvetimi tekerlek bağladım ve evden küvetimle geldim.
Vay be, bu çok mantıklı. Yani ay başım döndü, bir dur kız bebek Sonic ya.
Tamam tamam, duydum. Oh, vallahi şu buz gibi bir giy istersen.
Olur. Oo, gerçekten buz gibiymiş su. Hadi gel gel.
Vay, şuraya bak, göl var burada. Becemle baksana, dere var.
<laughs> Hadi ya, dikkatimizi dağıtma. Şuraya baksana, ne kadar büyüleyici bir yerdeyiz. Kocaman dev gibi bir çark ve İtalyan Brainrot bebekleri var bak.
Ana, bu ne ne böyle? Bunlar çok tatlı Berca abla. Hadi giyelim, hadi giyelim.
Evet, senin gibi bebekler. Hadi o zaman hazırsanız atıyorum. Canım arkadaşlarım, sizler de bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi okumuzu atıyoruz. Bakalım ilk hangi karakter gelecek? 3, 2, 1, hoppa! Kim geldi? Aa, Tung Tung Sahur bebek geldi. Hadi hadi hemen girelim Tung Tung Sahur bebek.
Hadi hadi hadi. Oho.
<laughs> Aa, eyvah, 7 tane okumuz var. Şimdi bir tanesini attık. Tamam, bir tane fazla okumuz var. Bak, okları boş harcamamamız gerekiyormuş. Az okumuz var, tamam mı? Yoksa bütün hepsine giremeyiz.
Tamam tamam, sorun yok. Hangi renk tung tung şey, turuncu mu?
<laughs> Hayır, turuncu değil, yeşil. Hadi gel artık Tung Tung Sahur bebeğe girelim. Ay şuna bak, ne kadar tatlı. Merhaba Tung Tung Sahur bebecik. Burada ne yapıyorsun? Odalarda isimler yazıyor. Enes, Selena. Bunlar da ne böyle?
Tung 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 sahur.
Ne dedi kız bebek Sonic, anladın mı?
Evet, diyor ki çocukları şöyle kaldırın.
Tamamdır, hemen kaldıralım bakalım. İlk önce Selena'dan başlayalım. Sonra Enes'e geçeriz. Selena merhaba. Ne oldu?
Karnım ağrıyor, karnım.
Tamam tamam dur. Sakin ol. Karın ağrısına ne iyi gelebilir? Karın ağrısına sanırım biliyordum. Galiba unutmuşum. Ne olabilir ki? Galiba bilmiyorum.
Ben biliyorum. Berca çikolata çikolata.
Çikolata mı? Tamam. Hey kız, gel bakalım, sana çikolata vereyim.
Tung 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 sahur.
Tung tung'un boyu büyümüş. Diyor ki çocukları şöyle kaldırın. Çocukları şöyle kaldırmazsınız sizi geberteyim diyor.
Ne yaptın? Yemekleri niye yedin?
Karnım Çıkmıştı.
İyi de sahurda ne yiyecek bu çocuklar?
Tamam ben yemek bulup geliyorum, 2 dakika bekler misin?
<laughs> Ay Allah'ım ya. Hey kız gel bakalım. Seni masaya götüreceğim. Hemen çikolata ye ve kendine gel, tamam mı? Şimdi seni buraya koyuyorum. Bekle burada, tamam mı? Buradan ayrılma sakın. Tamam Tung Tung Sahur, tamam. Diğer çocukları uyandıracağım şimdi. Enes mi? Aa, bu bizim Enes olabilir mi? Bakayım, hop işte girdim. Aa, Enes'in bebek hali. Enes, Enes uyan bakalım. Hadi şimdi sahur vakti. Hey, kime diyorum, uyan bakalım. Hah, uyandı valla. Aa, hey burada mısın? Tamam bir şey yok. Kalk kalk hadi. Sahura gideceğiz. Bu niye böyle oldu ya?
Berca abla galiba hala da rüyada. Hey Enes kendine gel bakalım çocuk. Hadi çık bakalım.
Heh, kov kov kov. Masaya doğru kov. <laughs> Gel bakalım Enes bebek. Seni yakaladım işte. Ha, seni de şöyle oturtalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Bu yine uyudu kız bebek seni.
Anne anne bu ne uykucu çıktı ya. Uyan bakalım sana diyorsunuz.
<laughs> Tamam sen onları uyandır. Uyumasınlar. Ben de diğer çocukları uyandırayım. Hey! Adı neydi bu kızın ya? Hiç adına da bakmadık. Ela. Ela, Ela. Uyan bakalım Ela'cık. Hop şöyle uyandıralım. Ela. Günaydın Ela.
Günaydın abla. Karnım çok aç, sahura mı kalkıyoruz?
Evet sahura kalkıyorsunuz. Gel bakalım ama sahur o tarafta değil. Hoppa. Gel bakalım. Oo, bayağı ağırmışsın sen ya. Koş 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 koş. Kız bebek Sonic. Enes'e ne yaptın? Enes yine gitmiş orada uyuyor.
Ya Berca abla ben uyan diyorum. O gidiyor bir yerlerde uyuyor ya. Uyansana Enes bebek.
<laughs> Şimdi de sırada Sinan var. Sinan, Sinan. Günaydın. Hadi uyan bakalım Sinan. Bu çocukların hiçbirisi uyanmıyor ya. Sinan sana diyorum hadi kalk bakalım.
Aa, tamam ya kalktım ya. Yine mi sahur yapacağız? Bıktım artık her gün sahur yapmaktan.
Hadi hadi gel. Sorun yok. Bak ne güzel yemek yiyeceksin işte. Ben olsam var ya her gün koşa koşa sahura kalkardım. Ne güzel uyanıyorsun, yemek yiyorsun. Mis gibi. Hadi geç bakalım sen de. Kız bebek Sonic bu yemekler ne böyle ya?
Çorba çorba yap dedim onlara özel.
Bu ne ya böyle? Bu çok karışık bir şey duruyor. Yiyecek mi ki çocuklar bunu?
Yele yele tadı güzel enfes gözüküyor. Bir tane de çorba eksik olduğu için ekmek verdim Enes'e de.
Yo sen var ya sen. Havucu da ver bari. Dur ya Enes'e çorba verelim. Yazık günah. Enes gel bakalım. Zaten Enes dün de yemek yememiş. Şöyle çorbasını şuraya koyalım bakalım. Evet şuraya da havuç koyalım. Bak bu çocuğa da çorba bulup getiriyorsun, tamam mı?
Ya tamam ya birazdan getireceğim.
Tung tung sahur.
Ha? Ne dedi? Ne dedi kız bebek Sonic? Tung tung ne dedi?
Berca abla diyor ki ona yardım ettiğimiz için bize hediyesi varmış. Camın arkasında diyor.
Camın arkası mı? Camın arkası. Camın arkası neresi olabilir ki?
Buldum! Buldum buldum buldum. Bak camın arkası işte bu nasıl?
Tamam tamam dur oraya yemene.
<laughs> Oraya yemeğine gerek yok. Şu camı kır yeter.
Tamam tamam bundan ye onu.
Aferin, bütün blokları ye ye, aynen ye ye. <laughs> Bütün blokları. <gasps> Bu ne be? Uhu, bir sürü çikolatalı pasta. Vay be. Gelin bakalım çocuklar, size ödül olarak çikolatalı pasta da veriyoruz. Oo, bir sürü çikolatalı pasta. Şöyle çocukların masasına koyalım. Tamamdır. Bak ben çocukları koyarım, sen yiyorsun.
Tamam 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 bir daha yemeyeceğim. Söz koy bir tane daha.
Tamam hadi gidelim artık. Şuraya koydum bak. Hadi gel bakalım. Görüşürüz Tung Tung Sahur. Teşekkürler her şey için. Görüyorsunuz değil mi? Yine çocukların pastalarını yedi. Ya sen böyle gıcık biri değildin ya.
Ya ne yapayım ya dayanamıyorum pasta görünce.
Neyse çocuklar, size ben şuraya koyuyorum. Yemeğiniz bitince buradan alırsınız pastalarınızı. Hop şöyle 3 tane koysak yeter. Tamamdır. Artık gidebiliriz. Çocukları sahura uyandırdık. Tung Tung Sahur da bize pasta hediye etti. Çok mutluyum şu anda. Şimdi gidelim çarkımızı tekrardan çevirelim bakalım. Bu sefer kim gelecek?
Bu sefer ben atabilir miyim? Lütfen lütfen.
Tamam, bu sefer de sen at. Al bakalım. İşte bu ok, bu da yay. Tamamdır. Hadi at bakalım, bu sefer kim gelecek?
Tamam değil. Eyvah!
Ya kız bebek Sonic, az okumuz var demiştim sana.
Dur dur sorun yok ben alayım. Boyum da yetmiyor ki nasıl alacağım ki buradan?
Of ya, bak işte ok ta nereye gitti? O oku nasıl alacaksın? Neyse gel devam edelim. Ha? Aa, yorum varmış burada. Baksana şuna bak. İyi ki oku oraya atmışsın. Yoksa yorumu görmeyecekmişiz. Mehmet Reşat Palabıyık'tan gelmiş. Berca abla seni çok seviyorum demiş. Bir sürü de kalp koymuş. Teşekkür ederim canım benim. Facecam bir video gelebilir mi demiş. Adı da Eftelya'ymış. Eftalya'cığım teşekkür ederim bu güzel yorum için. Tabii ki de facecam'li video gelebilir. Siz isterseniz de gelmez mi? 1 milyona özel facecam'li video çekeceğiz. Ama hala da 1 milyon abone olamadık. O yüzden hemen abone olur musunuz?
Vay be gerçekten facecam'li video istemişler. Peki bu sefer facecam'li videoda ben de olabilir miyim?
Olur. Senin kameran var mı?
Kameram yok ki benim. Ama arkadaşlar like atarsa belki para biriktiğinde ben kendime kamera alayım.
<laughs> Tamam hadi gel gel. Sana da bir tane kamera alırız. Şimdi at bakalım kim gelecek. Bak kız bebek Sonic, ne olursun düzgün at, tamam mı?
Tamam tamam düzgün atıyorum, tutturacağım bu sefer. Abla kadabla. Hua!
Aferin. Gerçekten aferin. 5 tane okumuz kaldı ya. Bilerek mi yapıyorsun? Ver ben atacağım.
Tamam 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 çok özür dileyim. Vallahi tutturamadım ya. Her gün okma atıyorum sanki. Hadi hadi atıyorum bu sefer.
Bak son veriyorum son. Bir daha asla vermem bu atamazsan.
Tamam Berca abla vallahi atacağım. Hadi la kadabla. Hoppana.
Hadi at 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 at. Heh, sonunda gerçekten atabildin kız bebek Sonic. Balerina Cappuccino'ya geldi. Hadi çabuk Balerina Cappuccino'ya girelim. Mormuş. İşte mor da şurada. Koş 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 koş. Gidelim bakalım mora. Rengarenk de ama bir sürü de renk varmış ha. Gel bakalım. Şöyle hop girelim bakalım. Vay şuraya da bak. Rengarenk bir yere geldik. Parkur yapacağız burada. Hop. Oo, birazcık göz alıyor burası. Hop. Ha, ne yapıyorsun ya? Düşecektim. Allah Allah. Allah Allah. Hop şuraya doğru zıpladık. Hoppala hoppala. Buradan nasıl geçtik? Aşağı mı gidiyoruz? Ha, aşağı gidiyormuşuz. Ama garip bir parkurmuş burası. Şöyle buradan da hop buraya geçiyoruz. Hoppala hoppala hoppala. Geliyorum geliyorum. Beni bekle. Hop şöyle tırmanalım bakalım. Allah düştüm. Hop hop hop. Geldim. Hop buradan da buraya atlıyoruz. Oh, gerçekten yorucuymuş da burası. Bloklar da amma güzel, şuna bakın. Rengarenk. Burada aşağı düşersek aşağısı komple lav. O yüzden şöyle dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Ne oldu?
Berca abla, balerina bebek buraya hapsolmuş.
Çekil bakayım, ben de bakayım. Hani nerede nerede? Çekil çekil.
Ah, anam düşüyordum ya.
<laughs> Pardon. Aa, balerina cappuccino bebek. Gerçekten hapsolmuş buraya. Bakalım onu buraya kim hapsetmiş? Gel şurada bir sandık var. Belki sandıkta bir şey vardır veya bir şey yazıyor olabilir. Hemen gidip sandığı alalım. Koş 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 koş. Hoppala bakalım. Heh, şifre diyor. Galiba şifre var. 1, 5, 9. Tamamdır. <gasps> Eyvah! Kitap düştü. Ne yapacağım?
Ya Berca abla, ne yaptın? Ya şifre yanlışsa?
Neydi? 1, 5, 9'du değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar? 1, 5, 9. Yorumlara yazar mısınız? Şifre 1, 5, 9 muydu? Yoksa 1, 5, 7 miydi ya? Bilmiyorum ki. Kız bebek Sonic ne yaptın?
Bekle, kitap almaya çalışıyorum. Atlayayım mı? Öleyim miyim?
<laughs> Hayır. Ölürsün tabii ki de.
Deniyorum şansıma.
<laughs> Manyak ya. Neyse durun bakalım. İnşallah şifre doğrudur ya. Nasıl böyle bir şey yapabilirim ya? Sakarlığım tuttu. 1, 5, 9 değil. 1, 5, 6. Bu da değil. 1, 5, 7. Aa! Oldu. Oldu, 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 oldu. Oley be, oley be. Tamam oldu işte. Gel kız bebek Sonic. Gel bakalım balerina bebek. Artık özgürsün. Buradan çıkabilirsin.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Kız bebek Sonic, balerina cappuccino bebeği çıkartır mısın buradan? Ben de anlamadım ne dediğini. Hadi gel onu buradan kurtaralım ve artık dönelim bakalım. Çarkımıza devam edelim. Bakalım başka hangi karakterlere gireceğiz? Çok heyecanlıyım. Hop şuradan şöyle gidelim. Hemen buradan da buraya geçelim. Oo, dönüşü daha kolaymış buranın. Koş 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 koş. Eyvah hop hop. Hadi bakalım arkadaşlar, hemencik başlangıç alanına dönüyoruz. İşte çarkımıza geldik. Şimdi sırada ben varım. Ben çevireceğim. Hazırsanız atıyorum. Hoppa. Kim geldi?
Trallalero tralala bebek. Şuna bakın ne kadar tatlı duruyor. Hadi hadi hemen girelim. Balerina Cappuccino nerede? Hah, o da buradaymış. Tamam, o da buralarda gezinsin. Hangi renkte, hangi renkte? Sarı. Koş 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 koş. Ha, sarı da buradaymış. Gel bakalım. Oo, bu ne be böyle? Vay be, dev bir tane akvaryum gibi bir şey.
Evet bence burası da bir akvaryum. Balıklara bak ne kadar fazlalar.
Evet ama burası amma büyük. Burada var ya kaç ton su vardır he.
Ana bizim de baksana şıp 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 var.
<laughs> Çok güzelmiş. Hadi gel biz de suya girelim o zaman. Oo, vay be, suyun içi amma güzelmiş. Hey, trallalero tralala bebek.
Trallallero trallallà.
Buralarda mısın? Görebiliyor musun onu? Hiçbir yerde göremiyorum.
Hayır Berca abla ama sanki sesi geliyor bak duyuyor musun?
Trallallero trallallà.
Aa evet, sesi geliyor. Bir yere falan mı sıkıştı acaba? Oo, burada büyük balıklar da var. Bakıyoruz, bakıyoruz. Hiçbir yerde görünürde yok.
Trallallero trallallà.
Arkadaşlar gören var mı? Ha? Aa, orada orada. Hey kız bebek Sonic, onu buldum. İşte burada bak, boğuluyor.
Bu arada ama balık nasıl boğulsun ya? Dur çekil bakayım bir. Hey bebesi gel bakalım buraya.
Trallallero trallallà.
<laughs> Bebecik. Aa, sandık. Sandık görüyorum. Gelin gelin, şurada bir tane sandık var. Biz de boğulmayalım bu arada. Burası bak nefes alma yeri varmış burada. Şöyle nefes alalım. Vay be, bu ne be? Bir sürü balık var. Şöyle birazcık alayım da akşama evde balık yeriz.
Alay Berca abla pişiyor ne olursun. Buna ne oluyor ya? O da sıkıştı ya galiba canı acımış.
Trallallero trallallà.
Yazık ya. Baksana nasıl canı acımış. Tamam, ben birazcık daha balık aldım. Hadi gel çıkalım buradan. Onu nasıl olsa orada sıkıştığı yerden kurtardık. Ama onu suya koyalım kız bebek Sonic. Balık ya, burada susuz ölür.
He, tamam şuraya koyalım o zaman şurada kalsın.
Evet hadi onu suya koy da ben de çıkıyorum artık buradan. Zaten bir sürü balık varmış burada. Hadi hemen koş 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 koş. <laughs> Ne kadar garip bir yer burası ya. Hoppa, işte çıktık. Görüşürüz balıklar. Hoşçakalın.
Vay be ne güzel bir yerde orası öyle. Hadi Berca abla son bir tane bir yere daha girelim.
Niye solmuş canım? Daha 3 tane okumuz var. 3 karaktere daha girebiliriz.
Tamam o zaman hadi bana at da ben atayım.
Tamam olur. Al bakalım, zaten sıra sendeydi. Ay yanlışlıkla üçünü de attım. Ver ver bir tanesini, iki tanesini bana ver.
Ya bir şey olmaz kalsın bende. Atıyorum atıyorum. Hazırsanız. Hua!
<laughs> O nasıl ok atma ya? Hani nerede? Kız bebek Sonic, sen yine mi atamadın?
Şey ben birazcık kendimi kaptırmışım da.
Çabuk o okları bana veriyorsun kız bebek Sonic. Başka attığını görmeyeceğim.
Tamam dur son bir tane daha. Ay pardon.
Gel buraya, gel buraya dedim. Bak bir tane okumuz kaldı. O bir tane oku da atamazsak var ya, bu çark burada bitecek.
Tamam vallahi atacağım. Bak tamam geldi işte bu Bir patapim geldi, kızma bana.
Senin yüzünden iki tane okumuz boşa gitti. Son karaktere giriyoruz. Başka da okumuz kalmadı.
Ne yapabiliriz ki? Arkadaşlar o zaman yorumlara bir şey yorum atsınlar, biri yazsınlar, biri yazarlarsa biz bu videonun devamını çekeriz, olmaz mı?
Olur, tamam öyle yapacağız. Mecbur öyle yapacağız zaten. Senin yüzünden okumuz kalmadı ya. Geç bakalım içeriye. Bu ne? Burada ne yapacağız ya? Bomboş bir yer. Ağaçlar var. Ormanlık. Ha, acaba Bırbır Patapim mi arayacağız? Aa, buldum galiba. Gel gel kız bebek bak. Buradan yukarıya çıkış var galiba.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Oy, nereden çıktın be sen öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi in misin cin misin? Kapıdan çıkmadın mı sen şimdi?
Ya, vallahi buradaydım, arkandaydım.
Allah Allah. Ben herhalde yanlış hatırlıyorum. Neyse gel bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Sanırım bir kat daha var. Gel bir katı daha bulalım. Hah, şurada şurada buldum buldum. Gel koş. Bak bak bugün beni çok sinir ediyorsun ha.
Pardon, pardon, elim çarptı ya. Allah Allah, ne olmuş yine?
<laughs> Tamam hadi gel yukarı çıkalım bakalım. Burada ne var? <gasps> Eyvah, bu da ne böyle?
Aa, ölmüş. Kesin bıy bıy patapim ölmüş burada. Bebeği kesin öldürmüşler.
Dur ya dur, hemen öldürdün bebeği. Sadece korkunç bir yer bence burası. Hey bırbır bebek, neredesin? İnşallah bu bırbır bebek değildir ya. Hey bırbır bebek. Aha orada orada.
Brr brr patapim.
Gel kız bebek bak, ağların arasına sıkışmış. İşte bak burada.
Vay be.
Brr brr patapim.
Baba patapim.
Evet konuşuyor bizimle. Hemen ağı kır da hemen onu kurtaralım. Çabuk çabuk çabuk.
Tamamdır, kınıyorum. İşte gelebilirsin bıy bıy abi.
Brr brr patapim.
Hadi gidelim bakalım, burası da oldu. Burayı da hallettik. Bırbır Patapim'i de kurtardık. Evet onu buralara bir yere koyabilirsin.
Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz.
Görüşürüz Bırbır Patapim.
Brr brr patapim.
Hadi Berca abla hadi. Şimdi diğer çarklarımıza girelim.
Nasıl girmeyi düşünüyorsun? Bütün okları boşa harcadın. Okumuz mu kaldı?
Doğru doğru dedin. O zaman arkadaşlar bir sonraki video istiyorsa bu video tam 5000 like gelsin.
Olur. Arkadaşlar eğer bu çarkın, bebek çarkının devamını istiyorsanız lütfen 5000 like atın. Herkes like atsın ki 5000 like olsun. Bu arada abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Öptüm sizleri. Bay bay.